Merhaba canlarım. Bugün 2020'den fiyakalı bir çıkış yapmak istedim. Bezeden yılbaşı ağacı yapacağım. Evet, yanlış duymadınız, bezeden. Mereng yani ha? Mereng. Bu tarifin orijinalini aslında Hiroro Hanım gösterdi bana. Fakat orijinal versiyonunu yapmayacağım. Orijinalinde makaron kullanılıyor. Ben beze ile yapacağım. Beze ama bezelye. Beze ile. Neyse, hemen 2021'e yetiştirmeye çalışıyorum videoyu. Siz de evinizdeki malzemelerle bu tarifi yapabilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey aşırı güçlü bir mikser. Hiç öyle pasta şeflerinin işte tarif videolarında söylediklerine inanmayın. Yok efendim
Ben bu profesyonel 4000 wattlık stand mikseriyle yapıyorum ama siz el mikseriyle de yapabilirsiniz.
Ha, yalan. Yalan arkadaşlar. Hayvan gibi beygir gücüne ihtiyacınız olacak. 150 gram pudra şekerini veya normal şekeri ve 2 yumurta akını metal veya cam kaseye koyup benmari usulü karıştırmaya başlıyoruz. Lazım gördüğünüz gibi. Şimdi şunları birleştiriyorum ilk önce burada. Tamam mı? Bunu yaptın mı? Koydun mu bunu? Tamam. Şimdi bunu koy. Kolay. Bu kadar. Bu iş bu kadar. Tamam mı? Zor bir şey var mı şimdiye kadar? Zorlandın mı? Hayır. Plastik kullanmayın canlarım. Birincisi güzel kabarmaz. İkincisi az bir şey buharda pişireceğiz ya şimdi. Yani plastik 2021'de bir de kemoterapi masrafı çıkarmayalım. Bu karışımı 5-6 dakika tüm şekerler eriyene kadar buharda karıştırıyoruz. Ya, ondan sonra boyayacağız, atacağız fırına, bu kadar. Önemli hiçbir şey yok burada. Arada bir farklı yapın şöyle, bir şöyle bir şöyle yapın. Kafayı karıştırın biraz. Hani makine değiliz biz de, o kadar da değil. Gerçek makineye geçeceğiz. Yoksa mereng hiç denemedim. Elle nasıl yapılıyor? Fransızlar yapabiliyormuş galiba elle. Ama onlar insan değil tabii ki. Şekerler eriyip homojen bir kıvam aldıktan sonra mikserle çırpmaya başlayabiliriz. Ben ilk mutfaktaki en güçlü mikserle çırpmaya başladım. Birkaç dakika sonra mikser o kadar ısındı ki yani elimle devam ettim. Mikser soğusun diye buzluktan şöyle bir şey çıkarıp onunla çırpmayı denedim. Olmadı. İkinci mikseri çıkarttım çünkü birinci mikserden artık yanık kokusu gelmeye başladı. O da olmayınca evdeki tüm mikserleri devreye soktum ama işte istediğim kıvama ulaşamadım. Neyse, böyle yapacağız artık, böyle yiyeceğiz. Şimdi karışımı renklendirmeye gelelim canlarım. Ben Hirara'nın saç boyasını kullandım. Siz mümkün olduğu kadar jel gıda boyası kullanmaya çalışın. Son olarak karışımı sıkma torbasına koyup tepsiye sıkıyoruz. Şu şekilde düzgün daireler oluşturmaya çalışın.
Düzgün.
Merengleri sıktıktan sonra önceden ısıtılmış 100 derece fırına atıp 2 saat bekliyoruz.
Ulan 2 saat pişirmeye değer mi be?
Diyenler, bu vakti verimli değerlendirdiğime emin olabilirsiniz.
Merenglerimiz piştikten sonra biraz soğumasını bekleyip dekorasyona geçebiliriz. Ben şöyle biraz çikolata erittim. Ara katlara bu çikolatadan koyacağım. Zaten normalde de ağaçların gövdesi çikolata rengi. Alta da koydum biraz ama abartı mı oldu acaba ya? Neyse. Şimdilik hoş görünmüyor. Canlarım, çikolata pek iyi gitmiyor. Yani pastacı kreması veya krem şanti öneririm. Sağlam olmadı. Pek ara ara buzluğa attım çikolata sertleşsin diye. <sighs> Evet. Tüm katları çıktıktan sonra aynen böyle görünüyordu arkadaşlar. <clears throat> Evet. Bunu çekip kız arkadaşıma attım ve tepkisi şu oldu.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Kardeşim tepkisi de bu oldu. What the fuck? <laughs> Nasıl?
<laughs> Böyle bir tepki bekliyor muydun?
Evet. Sonuç olarak tadı fena değildi. Yani Migros'ta satılan 3 liralık merenglerden farkı yoktu. Ben seviyorum zaten. Böyle bezedeki bu ölümcül dandiklik hoşuma gidiyor. Yani bu tarife puanım 10 üzerinden 2. 3 liraya gidip alın arkadaşlar. Onu yeşile boyayın, daha mantıklı, tamam mı? Böyle bir tane de şişe geçirirsiniz. Varsa şişe evde ona geçirirsiniz. Neyse, ben size bir demonstration yapayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir çam ağacı. Sıradan çinko karbon şey. Üf. Ye işte be. <laughs> Çok güzel. <laughs> Bayağı iyi olmuş. Kesinlikle yapın. Bu işi başarmışsın arkadaşlar.